Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Andrey. Bugün sizlerle bir efsanelik saldırıları yapalım. Şöyle ordumu göstereyim. Şöyle ekipmanlarımı da göstereyim. Şifa aldım korucuya. Şampiyona da mızrak aldım. Bunu sürekli değiştiriyorum mızrağı. Domuz birinci falan alıyorum bazen. Daha henüz oturtamadım. Şöyle saldırımıza geçelim. Böyle bir düzen çıktı. Buraya ne yapalım? Şöyle yapacağım. Barbarı içeriye sokmaya çalışacağız. Kraliçeyle de görünmezliği aktif edersek. Tamam. Şuraya da kışla yatalım. Şampiyon atacağız sonrasında. Kraliçemizi de içeriye sokalım. Tamam. Şuradan da ordumuza geçelim. Şu kraliçe ölmesin ya. Şöyle. Şöyle bir sarmaşık atacağım. Şöyle bir öfke atalım. Şuraya da bir iskelet atalım. Tamam, burası üç olur. Görünmezliği de arkadaşa verelim, lazımsa kullanır. Şöyle köyümüze geçelim. Ordu hazırsa bir tane daha yapalım hemen. He, ordu hazır değilmiş. Şöyle isteğimizi atalım. Diğer hesaba geçeyim, geliyorum. Şöyle Elektra'dayım. Günlük bu şekilde. Dün de artı bir kapatmışız. Şöyle saldırıma geçeyim. Hmm, yine bir görünmezlikli düzen.
Hmm, ne yapalım? Şöyle yukarıdan gireceğim ya. Şöyle barbarımı atayım. Şöyle kraliçemi atayım görünmezliğe doğru. Barbarı basacağım direkt. Şöyle kışlama atayım. Şöyle şampiyon. Şuraya da bir iskelet atarsak orduya da şuradan geçeriz. Şöyle bir öfke atacağım. Kelle atayım. Şuraya sarmaşık atıyorum. Şöyle bir öfke. Şurayı temizleyelim. İyi, burası da iş olur ya. Şöyle özelliği de basayım. Ordu hazırsa hemen bir tane daha yapalım. Ordumuz hazırmış. Şöyle madalya alayım. Hmm, çift görünmezlikle böyle bir düzen. Bak buraya ne yapalım? Buraya şöyle bir kraliçeyi atayım. Yaptık mı? Yaptık. Kışla atayım şöyle. Bir tane de iskelet. Şöyle kralı şuraya sokacağım. İnşallah. Evet, kırıldı, güzel. Kraliçeye öfke atacağım. Şöyle şuradan da ordumu salacağım.
Şampiyonumu da atayım şöyle. Şuraya da bir tane iskelet atayım. Şöyle sarmaşık atacağım. Görünmezliği aktif ettik ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, burayı da üçledik. Şöyle isteğimi atayım. Diğer hesaba geçeyim, geliyorum. Şöyle Regard'dayım. Şöyle günlüğümü de göstereyim. Bir şey yok, bir şey görmediniz. Her neyse. <laughs> Saldırımıza geçelim. Yine görünmezlikli bir düzen. Hmm. Bar Barbar'ı Barbar'ı şuradan atayım. Kraliçeyi de şöyle atarsam. Şöyle bir kırıcı atayım. Bir tane daha kırıcı atayım. Barbar oraya girsin. Şöyle özelliğini basarsam. Şuradan da kraliyeti atarsam. Kraliçe ölecek, ellemeyeceğim. Şöyle özelliğimi basacağım. Şöyle bir sarmaşık atacağım. Şuraya da bir tane iskelet atayım. Şöyle öfke atalım. Barbarlarımızı atalım. Tamam ya, burası da üç olur.
Özelliği sonda bırakayım burada. Şöyle basayım özelliğimde. Alışmışım bir buçuk dakikada falan uçurtmaya ya. Şimdi bir dakikanın altına düşünce tuhafıma gidiyor. Şöyle ordu hazır mı? Hazır. Hemen bir saldırı daha yapalım. Hmm. Buradan ne yapalım? Şöyle kraliçeye göndereyim yanlamasına. Tamam. Şöyle de barbar atayım. Bir tane de iskelet atayım. Bir tane de şöyle. Şöyle. Şöyle barbara basıyorum. Güzel. Bir tane iskelet atayım. Şöyle de orduma geçeyim. Şöyle bir öfke. Şöyle. Kraliçeyi öldürmeyeyim ya, dur. Şöyle bir iskelet atayım. Benim şampiyon nerede? Şampiyonum ölmüş ya. İşte. Şöyle öfke atacağım. Barbarım ölmesin. Şöyle kraliçeyi de kullanayım. Öfkeyi kraliçemiz alır, savaş alırsa. Tamam ya, üç olur burada. Biraz zorladığı gibi ama.
Şampiyona bazen bakmıyorum ya. Mızrak aldım ya. Aslında mızrağı biraz erken bassam daha iyi olur da. Bazen savaşa dalıyorum, unutuyorum şampiyonu. Şöyle isteğimizi atalım da. Diğer hesaba geçeyim, geliyorum. Andrei'deyim. Saldırıya geçeyim. Ha, şu düzenler, şu düzenler. Buraya şöyle kraliçe yatsam, tetiklerimi tetikledik. Şöyle de kral atsam. Şöyle de kışla yatsam. Atacağım ya, kelle atacağım. Şöyle de silah atayım. Kraliçeyi şuradan, lan oğlum orayı niye kırıyorsun? Şöyle de orduma geçeyim. Basayım da ölecek yine ya. Şuraya sarmaşık atayım da sonradan açılsın. Şöyle bir basayım. Valkyrie'lerimiz ölmesin. Şöyle de şöyle de bir öfke atayım. Bunlar şu tetiklense iyiydi de. Tetiklemeyeceğim ya. Direkt belediye alayım. Tamam. Kayıt alırken zorlanıyorum ya. Bu düzen çok rahat işliyorum normalde. Ama kayıt alırken bir farklı oluyor. Neyse, işledik orayı da.
Hazır mı ordu? Ordu hazır. Hemen bir tane daha yapayım. Hmm, şöyle bir düzen. Buraya şöyle bir iskeletle başlayalım. Barbar kraliçe atalım. Şuradan da kışla atalım. Şöyle öfke atacağım. Bir tane de şöyle, şöyle de orduma geçeyim. Kraliçeyi de kırayım şuradan. Şuraya bir sarmaşık atacağım. Sıkıntı gibi duruyor. Şampiyon ölecek. Tamam ya, orayı da işledik. Şöyle elektriğe de geçeyim, geliyorum. Şöyle elektradayım, geçelim saldırımıza. Hmm. Şöyle bir düzen. Buraya ne yapayım? Şöyle bir şey yapayım mı? Tamam. Şöyle kırayım. Barbarım alsın burayı. Şöyle de kraliçeyle diğerini tetikleyeyim mi? Tetikledim vallahi. Şöyle atayım. Şöyle de kafalar karışsın. Şöyle de direkt özelliğe basacağım. Şuradan da direkt orduma geçiyorum.
Direkt bir öfke. Şuralara barbar atalım. Şöyle direkt şuraya sarmaşık atıyorum. Direkt belediyenin oradan geçsinler. Şampiyon ölmesin. Koruyucuya bastım. Şöyle de bir öfke attım. Güzel. Bak bu saldırı güzel oldu. Orada hazırsa hemen bir tane daha yapayım. Hazır değilmiş. Son savaşımıza da geçelim. Hmm, böyle bir düzen. Şampiyonu e, Barbar'ı direkt buraya sokacağım. Şöyle yapayım önce. Oraya alır ya komple. Şöyle atayım. Şöyle de şöyle de orduma geçeyim. Şampiyon orduyla atacağım bu sefer. Şöyle sarmaşık atayım, direkt merkeze gitsinler. Şöyle de özelliği basalım. Şöyle Barbar'ı da öldürelim şurada. Tamam, burası da üç oldu.
Şöyle bakalım ne yapmışız. Yani burası üç yüz yirmi bitmiş. Güzel. Video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt.